Ama ne gitti Erdinç be. Vallahi bak.
Süper gitti.
Of, aferin lan çocuğa.
Hadi lan!
Millet... Hocam, hocam ses geldi hocam. Devam et. Devam et. Ensar alt çizgiye git. Ensar alt çizgiye git oğlum. Bak yanında Mustafa da var. Mustafa'yı oyna. Güzel. Bir daha içeri git. Offside'e dikkat et. Çok güzel. Aferin. Çok sakin. Sakin. Ensar sakin Ensar. Çok güzel. Aferin Mustafa.
Bir daha Ensar.
Mustafa boş. Mustafa boş. Aferin Mustafa. Çok güzel. Ha, şutu çekemedim. Asaf ne gol attı la.
Bir bakalım nasıl çekti.
Maç koptu. Aferin Ensar. iki sıfır öndeyiz son dakikalar. Bu maç inanılmaz heyecanlıydı. Bir üst tura çıkma maçıydı. Altın Kupa'dan maç böyle biterse iki sıfır şu an. Eserhan ve Asaf attı golleri. Aferin Mustafa, çok iyi. Ensar güzel, sakin, sakin.
iki sıfır öndeyiz şu an. İyi de oynuyoruz. Son dakikalar. Kardeşimin şarjı bittiği için buradan bu şekilde yayın yapmaya çalışıyorum. Gene önde oynuyoruz. Şimdi köşede bir mücadele var. Şimdi Şekerspor çıkarken kaptırdı. Mustafa ortaya Ensar'a. Ensar şimdi koşuyor. Koştu. Top çıkıyor. Bunlar da. Ve maç bitti. Aferin çocuklar. Lay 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 lay. Çukurambar. Lay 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 lay. Çukurambar. İyi la Erdinç.
Maç bitti, bakayım gole.
Tamam, açayım sana.